Hindistan, yerli yapım uçak gemisi Indian Navy Ship Vikrant'ı Arap Denizi'ne konuşlandırdı.
Savunma kaynaklarına göre deniz kuvvetleri bölgede varlığını istikrarlı bir şekilde güçlendiriyor. Hindistan Deniz Kuvvetleri, deniz gücünü artırdıklarını, hiçbir görevin çok uzak, hiçbir denizin çok geniş olmadığını ilan etti.
Hindistan Deniz Kuvvetleri, Pakistan veya Pakistan merkezli teröristler tarafından gerçekleştirilebilecek herhangi bir düşmanca eyleme kararlı bir şekilde karşılık vermek için denizde caydırıcı bir pozisyonda konuşlanmaya devam ediyor.
yedi Mayıs iki bin yirmi beş sabahının erken saatlerinde Hindistan sınır ötesi saldırılarını başlattıktan kısa bir süre sonra Karaçi'de garip bir şey oldu. Hiçbir şey. Limanı hiçbir gemi terk etmedi, hiçbir Pakistan F on altısı havalanmadı. Hiçbir misilleme emri verilmedi. Çünkü dünya Brahmos füzelerinin ilk görevini izleye dursun, Hint donanması çoktan pozisyon almıştı. Sessiz, hareketli ve tehditkar bir şekilde Karaçi limanının hemen dışında konuşlanmıştı. Pakistan gemileri kendi limanlarında kilitli halde oturuyordu. Etrafları sonar gölgeleri ve radar hayaletleriyle çevriliydi ve çok iyi biliyorlardı ki hareket ederlerse işleri bitecekti. Bu bir uyarı değildi. Soğuk başlat doktrininin ilk kullanımıydı ve işe yaradı. O sabah Pakistan filosu kendini Karaçi limanının dar boğazında sıkışmış ya da kıyı limanlarında kapana kısılmış halde buldu. Ticari gemicilik de durdu. Ülkenin ekonomik ve denizcilik açısından can damarı olan Karaçi limanı sessiz ve dikkatli bir kuşatma altındaydı. Hindistan, Pakistanlılara tek bir füze bile ateşlememişti. Buna gerek duymadılar. Patlamalar olmadan da mesaj yeterince açıktı. Rakiplerinin aksine Hint ordusu sivil hayatına saygı konusunda kararlı olmuştur. Terörist saldırıdan sonraki doksan altı saat içinde Arap Denizi'nde birçok silah atışı sırasında taktik ve prosedürleri denizde test edip geliştirdik. Amacımız, mürettebatımızın, silahlarımızın, ekipmanlarımızın ve platformlarımızın seçilen hedeflere çeşitli mühimmatları hassas bir şekilde ulaştırmaya hazır olup olmadığını yeniden doğrulamaktı, dedi Koramiral A N Pramod. Uyarı basitti. Buradayız, hazırız ve eğer misilleme yaparsanız donanmanızı kahvaltıdan önce kaybedersiniz. Bu, Hindistan'ın soğuk başlatma doktrininin denizde ders kitabı gibi bir uygulamasıydı. Hindistan seferber olmak ya da haftalarca süren tehlikeli karşılıklı tırmanışlar ve uyarılarla vakit kaybetmedi. Hint füzeleri Sindoor operasyonunda havalanırken donanma çoktan çemberi daraltmıştı. Donanmanın uçak gemisi, muharebe grupları, su üstü kuvvetleri, denizaltıları ve hava unsurları tam muharebe hazırlığıyla denize konuşlandırılmıştı.
Gözetleme dronları ve uydu görüntüleri Pakistan sularındaki her hareketi takip ederken Boeing P sekiz I devriye uçakları Arap Denizi üzerinde tur atıyor, radar ağlarıyla yaşam belirtisi arıyordu. Arap Denizi bir satranç tahtasına dönüşmüştü ve Hintli ustalar son derece modern bir açılış oynuyordu. Pakistanlı rakip bunun farkında değildi ancak Hindistan tahtadaki her kareyi çoktan kontrol altına almıştı. Karachi'nin hiç şansı yoktu. Ama operasyon yedinci Mayıs'ta başlamadı. Bunun kökenine inmek için iki bin bir Hindistan parlamento saldırısının hemen sonrasına Laşkar-e Tayba ve Jaish-e Muhammed teröristlerinin dokuz kişiyi öldürdüğü zamana geri gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu video kesinlikle YouTube algoritmasına göre reklam veren dostu değil. Ve bu yüzden sizin yardımınıza ihtiyacımız var. YouTube, savaş hakkında konuşan videoları kısıtlama alışkanlığına sahip ama bu yaşadığımız dünyanın gerçeği. Bu yüzden bize büyük bir iyilik yapıp aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basarsanız videoya gerçekten çok yardımcı olursunuz. Size minnettarız. iki bin bir krizinde Hindistan ordusunun her bir birimini harekete geçirdi. Fakat hazırlanmaları iki hafta sürdü. Ordu saldırıya hazır olduğunda uluslararası baskı artmıştı ve fırsat ortadan kaybolmuştu. Sonraki yıllarda Hintli savunma planlamacıları hız ve anında harekete geçirilebilecek kuvvetlere dayalı yeni bir doktrin geliştirmeye başladılar. Bu, soğuk başlangıç olarak bilinir hale geldi. Ordu sınır ötesine saldırmak için entegre muharebe grupları geliştirirken Hint donanması da denizde aynı hazırlığı yansıtacak şekilde kendi doktrinini sessizce yeniden şekillendirdi. Odak, uçak gemisi grubunun hareketliliğine, denizaltıların gizliliğine ve daha iyi gerçek zamanlı istihbarata kaydı. Narendra Modi hükümeti askeri seferberliği hızlandırmaya başladığında donanma zaten hızlı müdahale için konumlanmıştı. Brahmos füzeleriyle donatılmış muhripler, gizli fırkateynler, denizaltılar ve kudretli Vikrant hepsi G S A T yedi Rukmini uydusunun kontrolünde ve hepsi deniz tabanlı bir soğuk başlangıcın parçalarıydı. Bu, hızlı bir şekilde vurmak, tırmanmayı kontrol altına almak ve Hint Okyanusu savaş alanını kontrol etmek için yıllarca süren hazırlıkların doruk noktasıydı. Yani yirmi ikinci Nisan iki bin yirmi beşte Pakistanlı teröristler Keşmir'in Pahalgam bölgesinde Hindu hacılara ateş açıp otuzdan fazla kişiyi öldürdüğünde ve onlarca kişiyi yaraladığında yanıt gecikmedi. Hayatta kalanların anlattıklarına göre saldırganlar grubu ayırdı, Müslümanları serbest bıraktı ve Hinduları infaz etti. Bazı katiller her zamanki gibi sınırdan kaçmayı başardı. Ama bu sefer Hindistan hemen ve kasıtlı olarak hazırlıklara başladı. Savaş uçakları alarma geçti, füzeler hazırlandı. Bir deniz görev gücü Arap Denizi'ne açıldı ve Operasyon Sindoor başladı.
Ve yedinci Mayıs'ın sabahın erken saatlerinde otuz altı ağır silahlı gemi ve Hint donanması Karaçi Limanı'nın dışında konuşlanmıştı. Limanlarda ve kıyıya yakın sığ sularda sıkışıp kalan Pakistan filosu ise sadece izleyip yoğun bir şekilde beklemekten başka bir şey yapamıyordu. Üç günlük kuşatma boyunca hiçbir taraf tek bir kurşun bile sıkmadı. Ama bu yanlış bilgi dalgasını durdurmadı. Çıkmaz devam ederken limanın saldırıya uğradığına dair iddialar Müslüman sosyal medyasında sürekli ortaya çıkıyordu. Bengalli haber kanalı A B P Ananda hatta Philadelphia'da bir yolcu uçağı kazasının görüntüsünü yayınlayıp havalimanının vurulduğunu iddia etti. Ama gerçekte Hintliler Pakistan donanmasını köşeye sıkıştırmıştı ve bir savaşa dönüşebilecek durum on Mayıs ateşkesine kadar gergin ama güvenli bir şekilde devam etti. Ancak propaganda sadece tek taraflı değildi. India Today, Aaj Tak Televizyon, Nine Bharatvarsh, A B P ve Zee News gibi Hint medya kuruluşları da Hint donanmasının Karaçi limanına saldırdığını açıkladı. Ancak bu haberler yayımlandıktan kısa bir süre sonra Pakistanlı haber ve sosyal medya kaynaklarının canlı yayınlarıyla çelişti. Ayrıca on bir Mayıs'ta Hint donanması Koramiral Atmi N. Pramod, Hint donanması savaş gemilerinin Kuzey Arap Denizi'nde kararlı ve caydırıcı bir pozisyonda konuşlanmaya devam edeceğini, tam hazırlık ve kapasiteyle denizde ve karada, Karachi dahil olmak üzere seçilmiş hedeflere istedikleri zamanda saldırı düzenleyebileceklerini söyledi. Ama donanmanın bir saldırı gerçekleştirdiğinden hiç bahsetmedi. Olayın her iki taraftaki haberleri mi? Saçma. Bir limana askeri saldırı uydurarak birinin ne çıkarı olabilir ki? Sanırım bir taraf için sempati, diğer taraf için ise reyting olabilir ama söyleyebileceğim en iyi şey bu. Yine de tüm olay saçma. Hint ordusu inanılmaz bir itidal gösterdi ve bu, Soğuk Yıldız doktrininin nasıl çalışması gerektiğine dair ders niteliğinde bir örnekti. Asıl hikaye burada bu. O yüzden oraya geri dönelim. Hindistan'ın Karachi'yi kuşattığı filo, çoklu alan hakimiyeti için optimize edilmiş otuz altı yüksek teknolojili savaş gemisinden oluşan bir topluluktu. Ve bu filonun merkezinde son derece modern bir donanmanın göz bebeği olan Indian Navy Ship Vikrant yer alıyor. Bu, Hindistan'ın ilk yerli uçak gemisi. Tamamen ülkede Atmanirbhar Bharat girişimi kapsamında tasarlanıp inşa edildi. Bu, Başkan Modi'nin Hindistan'ın tüm savunma ekipmanlarını yurt içinde üretme planı. Geçmişte hep olduğu gibi müşteri devlet olmak yerine. Yaklaşık kırk beş bin tonluk bir deplasmana sahip bir ski jump stowbar sistemiyle çalışıyor ve Mikoyan yirmi dokuz K savaş uçakları, Kamov K otuz bir havadan erken uyarı helikopterleri ve Hindistan yapımı Haldruv genel maksat helikopterleri dahil olmak üzere otuz adede kadar uçak taşıyabiliyor.
Uçak gemisi dört gaz türbiniyle çalışıyor ve bu sayede yirmi sekiz knotun üzerine çıkabiliyor. Indian Navy Ship Vikrant, yaklaşan füzeleri ve uçakları önlemek için yüksek hızda otuz milimetrelik mermiler ateşleyebilen ağır küçük altı, otuz yakın savunma silah sistemleriyle korunuyor. Ayrıca kısa menzilli hava tehditlerine karşı altmış dört İsrail yapımı Barak bir yerden havaya füze taşıyor ve çoğu deniz gemisi gibi radar ve ısı güdümlü silahları şaşırtmak için şaft ve fişek karşı tedbirleri de kullanabiliyor. Gemideki sensörler arasında üç boyutlu hava gözetleme radarları ve elektronik harp sistemleri bulunuyor. Ancak gerçek gücü, güvertesinden kalkan savaş uçaklarının da ötesinde, savaş sistemlerinin Hint donanmasının ağ merkezli operasyonlarıyla tamamen entegre olmasıdır. Komuta, kontrol, iletişim ve istihbarat yani N C üç I, Hint donanmasının tüm gemi ve uçaklarından gelen bilgileri iki bin on üç yılında fırlatılan ve tüm Hint Okyanusu bölgesini sürekli, kesintisiz izleyen jeostatik askeri uydu G S A T yedi Rukmani ile entegre eden bir savaş ağıdır. Bu da Vikrant'ı merkezi bir düğüm haline getiriyor. Aynı anda taarruz füzeleri fırlatıyor, filo savunmasını koordine ediyor ve denizaltı karşıtı operasyonları yönetiyor. Operasyon Sindoor gibi bir durumda uçak gemisi hem saldırı gücü sağladı hem de operasyonun sorunsuz ilerlemesi için filonun geri kalanına güvence verdi. Indian Navy Ship Vikrant'ın yanı sıra Hindistan ayrıca eski Rus yapımı Kiev sınıfı uçak gemisi Indian Navy Ship Vikramaditya'yı da konuşlandırdı. Her iki uçak gemisinin varlığı, operasyonun büyüklüğünü ve Cold Start doktrininin özünü, yani eldeki tüm imkanlarla düşmana sert bir darbe indirmeyi gözler önüne seriyor. Her iki uçak gemisinin yanında seyreden ve N C üç bir ağına yerli olarak entegre edilen Kolkata sınıfı, Hint donanma tasarımında bir dönüm noktası oldu. iki bin altıda ilk yerli yapım muhrip sınıfı olarak denize indirilen bu sınıf, ağır ateş gücünü ağ tabanlı komuta sistemleriyle birleştirerek yakın gelecekte Rukmini uydusu ve Vikrant gibi platformlarla entegrasyonu öngördü. Brahmos füzelerini fırlatma kapasitesine sahip olan bu sınıf, İsrail ve Hindistan ortak yapımı gelişmiş Barak sekiz satıhtan havaya füzeleriyle filoyu savunabiliyor ve hızlı atış yapan otomobil Melara yetmiş altı milimetrelik deniz topuyla yüzey hedeflerine angaje olabiliyor. Su hattının altında Kolkata ayrıca denizaltı savunması için beş yüz otuz üç milimetrelik torpido tüplerine ve reaktif bomba ünitesi altmış bin roket atarlarına sahip. Radarı ve sonarı, hava, yüzey ve sualtı alanlarında tehditleri takip edebilecek kapasitededir.
yedi bin dört yüz tondan fazla deplasmanıyla Hindistan'ın yerli üretim ve yüksek teknolojili donanma savaş tarzına geçişindeki ilk adımıydı. Hem ağ kurmak hem de saldırı yapmak için inşa edildi. Halefi olan Visakhapatnam sınıfı iki bin on beş yılında denize indirildi ve aynı formülü geliştirerek daha fazla gizlilik, daha iyi otomasyon ve daha fazla yerli bileşenle donatıldı. Silahlanması Kolkata sınıfına çok benziyor ve sonra Indian Navy Ship Rajput vardı. Muhtemelen son muharebe görevine çıkan Rajput, Hindistan yapımı değildi. Soğuk Savaş çeliğiydi, Sovyet-Ukrayna tersanesinde doğdu ve bin dokuz yüz seksende Hindistan'a satıldı. kırk beş yıl sonra bir zamanlar Styx füzelerinin bulunduğu yerde şimdi Brahmos füzelerini taşıyarak son kez Umman Denizi'ne girdi. Hindistan'ın ön cephe fırkateynleri arasında iki önemli sınıf bulunuyor: Shivalik sınıfı ve Talwar sınıfı. iki bin dört ile iki bin yedi yılları arasında denize indirilen Shivalik sınıfı, Hindistan'ın ilk yerli gizli savaş gemisi serisiydi ve radar ile kızılötesi izleri azaltacak şekilde tasarlanmıştı. Ancak hala yıkıcı bir güç barındırıyordu. Bu fırkateynler, Barak bir veya sekiz karadan havaya füzeler, Brahmos veya Kulüp gemi savar füzeleri, torpidolar ve yetmiş altı milimetrelik deniz toplarıyla donatılmıştır. Bu da onları su üstü, hava ve su altı tehditlerine karşı çok yönlü kılar. iki bin ile iki bin on bir yılları arasında iki parti halinde denize indirilen Talwar sınıfı Rusya'dan ithal edildi ancak Hint kullanımı için özelleştirildi. Buna gizlilik tasarımı ve Hint silah sistemleri de dahildir. Talwar fırkateynleri eski Rus yapımı Shtil füzelerini, Barak bir yüzeyden havaya füzelerini ve Kulüp füzelerini kullanmaktadır. Hızları, güvenilirlikleri ve yapılan yükseltmeler ile değişikliklerle Hindistan donanmasının geri kalanıyla güçlü entegrasyonlarıyla bilinirler. Her iki sınıf da filo operasyonları için vazgeçilmezdir ve Hindistan'ın ağ tabanlı savaş sistemleriyle tamamen uyumludur. Hindistan'ın fırkateyn filosunun geleceği, Proje on yedi A kapsamında inşa edilen yeni nesil Nilgiri sınıfı gizli savaş gemilerindedir. Yerli olarak entegre edilmiş Barak sekiz hava savunma ve Brahmos füzeleriyle bu gemiler baştan sona üstün Hint silahları, N C üç I bağlantısı ve gizlilik düşünülerek tasarlanmıştır. Arap Denizi'nin altında Hindistan'da Kalvari sınıfı olarak bilinen Scorpene denizaltıları, Pakistan filosu etrafındaki ağı sıkı tutmak için devriye geziyor. Fransa ile ortaklık içinde inşa edilen ve iki bin on yedi ile yirmi yirmi üç yılları arasında denize indirilen bu dizel elektrik saldırı denizaltıları, düşük akustik izleri ve kıyı sularında yerel trafiğe karışarak kaybolacak şekilde tasarlanmış gövdeleriyle gizlilik için özel olarak tasarlanmıştır. Torpido tüpleri çift amaçlıdır ve yerli üretim Varanastra ağır torpidoları, Exocet S E M T otuz dokuz gemi savar füzeleri ateşleyebilir, istenirse mayın da bırakabilirler. Ancak yapamadıkları bir şey var ki, o da Brahmos gibi füzeleri fırlatmak.
Denizaltıdan fırlatılan Brahmos, Kalvari'nin torpido tüpü için basitçe çok büyük ve gövdeye entegre edilmiş bir dikey fırlatma sistemi gerektiriyor ki bu Kalvari'de yok. Bu rol muhtemelen şu anda Proje yetmiş beş Alfa programı ile geliştirilen Hindistan'ın gelecekteki nükleer denizaltılarına düşecek, ancak bu denizaltıların muhtemelen yirmi otuzlu yılların ortalarına kadar hizmete girmesi beklenmiyor. Üstlerinde Boeing P seksen bir Neptün uçakları sürekli devriye uçuşları yaptı. Bu uzun menzilli denizaltı avcıları hareketi tespit etmek için manyetik anomali tespiti, sonoboylar ve sentetik açıklıklı radar kullanarak denizi tarar. Hindistan donanmasındaki diğer tüm ekipmanlar gibi bunlar da düşmanı izlemek ve yukarıdan gözetlemek için Karaçi'nin deniz altyapısını takip eden N C üç bir sistemi kapsamında uydular ve insansız hava araçlarıyla koordineli olarak çalışır. Indian Navy Ship Vikrant'ın güvertesinden havalanan Mikoyan yirmi dokuz K, Hindistan'ın modern filosuna keskin hatlar ve eski usul bir saldırganlık getiriyor. Aslen Soğuk Savaş döneminde tasarlanan bu platform, uçak gemisi yaşamı için yeniden inşa edildi, sert inişlere karşı güçlendirildi ve katlanabilir kanatlar eklendi. R yetmiş yedi füzeleri taşıyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Advanced Medium Range Air-to-Air Missile, yüz yirmi Advanced Medium Range Air-to-Air Missile'ına Rusya'nın karşılığıdır. Ayrıca yakın muharebeler için R yetmiş üç, hassas güdümlü mühimmatlar ve gemi savar füzeler de bulunuyor. Ve dürüst olacağım, burası benim en sevdiğim kısım çünkü MiG yirmi dokuz gökyüzüne çıkarılmış en ikonik uçaklardan biri. Özellikle kokpitin etrafında şeklinde tehditkar bir zarafet var ki bu her zaman beni heyecanlandırmıştır. Duvarında Lamborghini posteri ya da Farrah Fawcett olan bir çocuk gibi. Sadece çok güzel. Ama asıl güzel olan operasyonun tek bir sivil kayıp olmadan gerçekleşmiş olması. Soğuk başlatma doktrininin güzelliği de bu. Bir Lamborghini gibi hızlı vur, bir Mikoyan yirmi dokuz gibi sert çarp, sonra düşmanın nasıl tepki vereceğine karar vermeden önce Farrah Fawcett gibi gülümseyerek ayrıl. Sırf füze saldırısı yapmak için değil, Hindistan'ın kazanmak için tırmanmaya ihtiyacı olmadığını göstermek için. Çünkü biliyorlar ki yapmamaları gerekiyor. Bu mesaj sadece Pakistan'a yönelik değildi. Hindistan Sindoor operasyonunu gizlice başlatmadı. Onu tüm dünyanın görebilmesi için başlattılar ve hızla gelişen Hint askeri kapasitesinin tüm gücüyle gerçekleştirdiler. Uçak gemisi grupları günler içinde eğitildi ve konuşlandırıldı. Gökyüzünde insansız hava araçları, üstümüzde uydular, Hint füzeleri sınırı aşarak ilerliyordu. Ve hiçbir özür yoktu. Çünkü saldırıların hassasiyetiyle hiçbirine gerek yoktu. Teröristler sivilleri öldürdüğünde özür dilemeleri gerekmiyor. İşte bu, Hint ordusunun gösterdiği itidali rakipleriyle böylesine keskin bir şekilde karşılaştıran şeydir. Ama aynı zamanda Hindistan teröristler tarafından itilip kakılmaktan bıktı ve dünya kararlı, kesin ama nihayetinde ölçülü bir yanıt izledi.
Füzeler terörist kamplarına atılırken ve Pakistan'ın en büyük limanı Karachi tamamen kesilmişken Pakistan'ın yanıtı neydi? İlk başta yine aynı şeyler. İnsansız hava araçları, inkarlar ve sekiz Mayıs'ta Pakistan Savunma Bakanı Havaca Asıf, Hindistan ile nükleer savaş tehdidinin açık ve mevcut olduğunu belirtti. Açık ve mevcut olan şey gerçekti. Modi blöflerini ortaya çıkarmıştı. Hint donanması Karachi'yi kuşatmıştı. Hint Hava Kuvvetleri düşman hava sahasına derinlemesine girmişti. Hindistan füzeleri hedeflerini vurmuştu ve karşı taraf daha pistten bile kalkamamıştı. Daha sonra dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte Pakistan ordusu Pencap ve Jammu'daki Hint hava üslerini hedef alan bir dizi misilleme, füze ve insansız hava aracı saldırısı başlattı ve bu Sindoor operasyonuna resmi yanıtını işaret ediyordu. Saldırı hem konvansiyonel füzeleri hem de altı yüzden fazla insansız hava aracından oluşan sürüleri içeriyordu ve Hint savunmasını bunaltmayı hedefliyordu. Ancak Hint hava savunması yetenekli ve katmanlıdır. Hindistan'ın en üst düzey, Rusya'dan tedarik edilen S dört yüz Triumph hava savunma sistemi mükemmel çalıştı ve nükleer başlık taşıyabilen bir Şahin füzesini başarıyla önlerken, Akash gibi yerli sistemler ve İsrail yapımı Spider sistemi yüzlerce gelen tehdidi etkisiz hale getirdi. Hindistan-İsrail ortak yapımı Barak sekiz füzeleri de donanma gemilerinde önemli kıyı hava sahası koridorlarının güvenliğinde rol oynadı. Pakistan'a ait neredeyse tüm füzeler ve insansız hava araçları hedefe ulaşmadan önce engellendi, yerde ise çok az hasar rapor edildi. Bu durum, Hindistan'ın çok katmanlı hava savunma ağının olgunluğunu ve gelişmişliğini ortaya koyarken, Pakistan'ın inisiyatifi yeniden ele geçirme girişiminin başarısızlığını da ilan etti. Akash'ın geliştiricisi Doktor Praladar Ramarao, saldırının ardından bebeğimin gelen düşman hava hedeflerini bu kadar doğru ve güzel bir şekilde vurduğunu görmek hayatımın en mutlu günü dedi. Gelen hedefleri etkili bir şekilde tespit etmede beklentilerin ötesinde çalıştığını gördüğünde gözlerinde yaşlar olduğunu söyledi. Ertesi gün on Mayıs iki bin yirmi beşte Pakistan'ın füze ve insansız hava aracı saldırısından yirmi dört saatten kısa bir süre sonra Hindistan ikinci bir hassas saldırı dalgası başlattı. Ama şimdi hedefler terörist kampları değildi. Onlar Pakistan topraklarının derinliklerindeki askeri varlıklardı. Hindistan, hava ve gemiden fırlatılan Brahmos füzeleriyle birlikte diğer hassas silahları kullanarak havaalanlarını, radar noktalarını ve silah depolarını vurdu. Operasyon sadece menzili değil, aynı zamanda özdenetimi de gösterdi. Yine sadece askeri hedefler yok edildi, sivil kayıp yaşanmadı ve bu durum iki taraf arasındaki savaş yaklaşımı ile insan hayatına verilen değerdeki farkı bir kez daha ortaya koydu.
Hindistan'ın aksine Pakistan kendini savunamadı ve önemli noktalarda hasar gördü. Hatta Şeyh Zayed Havalimanı bile vuruldu. Bu da Pakistan ve müttefiklerinden kınama aldı. Ancak havalimanı askeri teçhizat ve operasyonlara ev sahipliği yapıyor ve destek sağlıyor. Bu nedenle uluslararası hukuka göre meşru bir hedef olarak kabul ediliyor. Bu durum Pakistan'ın kendi sivil altyapısını koruma konusundaki yetersizliğini gözler önüne seriyor. Onlarca yıldır Hindistan, Pakistan'ın nükleer söyleminin gölgesinde yaşamıştır. Sınırın ötesinden gelen her kışkırtma, açık ya da örtülü bir şekilde karşılık verirlerse geri dönüşü olmayan bir tırmanma riskiyle karşı karşıya kalacakları tehdidini de beraberinde getirdi. Bu, yıllardır Pakistan'ın oyunu oldu. Terörist ve uluslararası alanda kabul edilemez davranışlarını nükleer savaş tehdidinin arkasına gizlemek. Ama Cold Start, hızlı ve hassas hareket ederek bu oyunu bozmak için tasarlandı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın yarısını arkasına alıp cihatçılığa savaş ilan ettiği ve ardından yirmi yıl savaştığı iki bin bir yılına benzemiyordu. Bu, akıllı doktrinin uygulanmasıydı. Sınırlı askeri harekatla düşmana hızlı ve kanlı bir darbe vurup ardından sahadan çekilmekti. Ve bu mükemmel şekilde işe yaradı. Bu da Hindistan'ı daha önce bulunduğu konumdan çok farklı bir yere koyuyor. Bir zamanlar darbeleri sineye çeken ve ardından İslamcılarla zihin oyunlarına giren aynı ülke şimdi hızlı ve sert vuruyor, saldırıya uğradığında sonuçlarının ne olacağı konusunda hiçbir şüphe bırakmıyor. Bir zamanlar silahlarını satın alan aynı ülke şimdi onları kendi üretiyor. Artık uluslararası tepkilere boyun eğmeyen Hindistan, terörü tam olarak ve hızla avlamakta özgür. Bunu dışarıdan izliyorsanız, ister Pekin'de, ister Tahran'da, ister Washington'da olun, Sindoor operasyonu dikkatinizi çekmiş olmalı. Çünkü ezici askeri güç ve dünya lideri teknolojiyi sergilemenin yanı sıra Hint ordusu yeni bir modeli de gösterdi. Yeni Hindistan, kötü komşular tarafından zorbalığa uğrayıp sonra tepki göstermemesi söylenen bir ülke olmayacak. Ve inşa ettikleri ve geliştirmeye devam ettikleri donanma bunun önemli bir simgesi. Cold Start doktriniyle el ele giden Hindistan'ın modern denizcilik duruşu, Atmanirbhar Bharat yani kendine yeten Hindistan adlı daha büyük ulusal stratejiye, savunma sanayisinde kendi kendine yeterliliğe dayanmaktadır. Bu doktrin kapsamında Hindistan, muhriplerden ve denizaltılardan füzelere ve uydu sistemlerine kadar her şeyin yerli üretimini genişletiyor. Ve eğer Sindoor operasyonu bir gösterge ise bu strateji çok iyi işliyor. Hindistan, yüksek risklerin olduğu ve hata payının olmadığı bir bölgede güç projeksiyonu ve savunma yapabilen bir donanma inşa ediyor. Bu, Pekin'e olduğu kadar Karachi'ye de bir mesaj. Artık Hindistan'a saldırırsanız ağır bir bedel ödemek zorunda kalırsınız.